Jön Türkler, Sultan Abdülhamid'i batıya ülkeyi peşkeş çekiyor da bizim ülkemizi parçalıyor, işte karanlığa boğuyor, batırdı, bitirdi diyenler Sirkeci istasyonundan Büyükelçiyi almaya gelmiş olan at arabası var. Bu at arabasının atlarını çözüyorlar ve kendileri at yerine geçip o kalasları tutarak Büyükelçiyi Sirkeci'den Taksim'e kadar, Beyoğlu'na kadar, bugünkü İngiliz konsolosunun olduğu yere kadar kan ter içerisinde nefes nefese kalırcasına bir çekişle götürmek suretiyle adrese teslim ediyorlar. Bu içine düşülen zavallılığa bakar mısınız? 1908 Temmuz'un 23. günü İstanbul'da bulunmayan İngiliz sefiri Lowther şehrimize döndüğü zaman Sirkeci istasyonunu baştan başa doldurmuştuk. Gidenlerden bir tanesi anlatıyor. Ahmet İhsan Tokgöz. Sirkeci istasyonunu baştan başa doldurmuştuk. Büyükelçiyi candan ve gönülden alkışlıyorduk. Nihayet coşkun gençler Büyükelçinin arabasını çeken atları söktüler. Arabayı kendi kollarıyla çekmişlerdi. Bu fıkrayı yazmaktan maksadım meşrutiyetin ilanına kadar Türk aydınlarının siyasi meylini ve düşüncesini göstermek içindi. Türk aydınının İngilizler karşısında içine düştüğü zavallılık, bir de bugünkü Özgür Özel'in gidip bize sahip çıkmadınız, bizi boynu bükük bıraktınız, Erdoğan karşısında bizim arkamızda durmadınız diye ağlaması. Ne değişti? 100 yıl sonra Türk aydını hala İngiltere'den, hala Avrupa'dan, hala Düveli Muazzama'dan demokrasi dileniyor, yardım dileniyor. İçerideki iktidarı değiştiremediği için onların desteğine ihtiyaç duyuyor.